Fenerbahçe Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu iki bin yirmi yirmi bir eğitim öğretim yılında on bölüm halinde eğitim öğretime ilk defa başlayacaktır. Üniversitemizde uygulama ağırlıklı bir eğitim vermeyi planlamaktayız. Medicana Sağlık Grubu'nun bize vereceği destek ile bu eğitimi onların, e, hastane, laboratuvar ve ameliyathane gibi uygulama alanlarında gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla mezun olan öğrencilerimizin daha donanımlı, alanda eğitim görmüş, uygulama eğitim görmüş olmalarını sağlamak istiyoruz. Bizler tercih etmeniz için şunları sıralayabiliriz. Uzman öğretim elemanlarının eğitim vermesi, Medicana Sağlık Grubu'nun bizi desteklemiş olması, muhtelif burslar olarak öğrencilerimize mali destek verilmesi, mezuniyet sonrasında dikey geçiş sınavına girerek dört yıllık örgün eğitime devam edebilme olanağınız. Bunlar bizi tercih etmenizdeki ana unsurlar olarak sayabiliriz.